Bugün kendimi çok iyi hissetmiyorum. Bugün canım hiçbir şey yapmak istemiyor. İçimde kötü bir his var. Bunu söyleyenler varsa etrafınızda bilin ki bu depresyonun habercisidir. Peki soru şu. Kişinin depresyona girdiği süre on beş günü aşarsa ne yapılmalı? Yani sürekli bu tip yakınmalarla etrafınızda insanlar hayatlarını sürdürüyorsa ne yapılmalı? İşte Emel Telli'nin haberi.
Ağlama isteği gelir. Böyle içim acıyor der. Kötü bir şey olacak gibi bir his var içimde der.
Bu belirtiler depresyonun habercisi. Kimi zaman günler, kimi zamansa haftalarca sürüyor. Hatta klinik yardım alınması gerekebiliyor.
Kendini iyi hissettiği zaman mı çok, kötü hissettiği zaman mı çok onu soruyoruz. on beş gün içinde. Kötü hissettiği zaman çoksa o zaman ilaç başlamak gerekiyor.
Depresyonda olan kişiler kendilerini genellikle yetersiz ve başarısız hissediyor. Hiçbir aktiviteden zevk almamaya başlıyorlar. Bu da günlük yaşamı oldukça etkiliyor.
İçi acır bu kişilerin. Mesela yüzü gülüyordur bakıyorsun, beynine bakarız ki savaş var beyninde.
Profesör Doktor Nevzat Tarhan da bu konuya dikkati çekti. Depresif ruh hali üç günden fazla sürerse uzman yardımı alınabilir dedi. Ancak on beş günden fazla sürmesi halinde çok ciddi klinik yardım alınması gerektiğini vurguladı.
on beş gün her gün depresif kalkıyorsan, depresyon sekiz belirtilerden yarıdan fazlası varsa tıbbi yardım, ilaç, farmakoloji gerekiyor.
Peki kişi depresyonda olduğunu fark edince ne yapmalı? Uzmanlar işte bu konuda uyarıyor, kendinize neden depresyonda olduğunuzu sorun diyor.
Buna çözüm bulduğu zaman, mantıksal bir çerçeveye oturttuğu zaman ve bununla ilgili plan yaptığı zaman depresyondan çıkmaya başlar.
Profesör Doktor Tarhan, depresyonun kötü bir hastalık olmadığının da altını çizdi.
O kişi güçlenerek çıkıyor depresyondan. Onun için depresyon kötü bir şey değil. Depresyon eğer iyi karşılanır, iyi yönetilirse insanı e, egosunu güçlendirir, psikolojik savunmayı güçlendirir.